Merhaba arkadaşlar. Bugün size Monster High ile ilgili bir video tanıtacağım. Videomuzun ismi Kaybolan Gözlüktü. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. Oyunda kimler var? İlk önce onları tanıtalım. Geliyorum, bekleyin. Ebi var. Burada da Dracula'mız var. Oyuna başlayalım arkadaşlar.
Baba.
Şöyle. La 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 la. Aa, Gulya merhaba. Dur dur geliyorum. Hadi gel biraz yürüyelim. O arada Dracula dersten çıkar. La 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 la. Ah! Ne bu ya? Aa, ne güzelmiş, benim olsun en iyisi. Ay düştü.
Kalın.
La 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 la. Aa, gözlüğümü kaybetmişim. Ne yapacağım acaba? Benim aptal kafam. Ah! Pardon, özür dilerim. Aa, benim gözlüğüm. Onu bana ver. Hayır, bu benim gözlüğüm. Hayır, o benim gözlüğüm. La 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 vermem ki. La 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 vermem ki. Kendi ellerinle verdin. Teşekkür ederim. Ben de takayım şu gözlüğümü. Hırsız. La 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 la. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.